Hoş bulduk.
Abi gelsene.
Hı. Niye buraya oturduk?
Sağlam yer abi, baksana çıkış.
<laughs> Uçak düştükten sonra nereye çıkacaksın oğlum?
Söyleme böyle be abi. Kemerini bağlasana.
Bağlarız.
Şu bir kalksa.
Kalkar canım, ne acele ediyorsun?
En çok kaza kalkışta oluyormuş abi.
Sıktın ama Şükrü, ağzını ayrı aç. Ver şunun birini. Elim titriyor.
Bilmem, farkında değilim.
Yahu sen eskiden uçaktan bu kadar korkmazdın be.
Evet, Nazan bozuyor moralimi.
O da her şeyden korkar.
Keşke arabayla gelseydik be abi.
Saçmalama Şükrü. Arabayla gelinir mi buralara? Bak 2 günde bitirdik işimizi, dönüyoruz. Midem berbat.
Benim de.
O adamlar ne biçim içiyorlar öyle?
Evet abi, perişan ediyorlar insanı.
Bu kadar da acılı yenmez ki.
Abi kalkıyoruz galiba.
Şükrü kes şu lafı, kalkacaksak kalkalım.